Sayın Valim, sabit kalırsanız yayında.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Buket Hanım. İnci kefalinin göçü on beş Nisan'da başlayıp Temmuz ayının başına kadar devam ediyor. Van Denizi'nde yaşayan tek canlı türü ve tek balık türü inci kefali. Van Denizi'nin suyu sodalı olduğu için maalesef balık yumurtalarını Van Denizi'ne bırakamıyor. Onun için de Van Denizi'nin etrafındaki yüz bir adet akarsuya Nisan ayının on beşinde başlayarak Haziran ayının sonuna kadar çıkıyor ve yumurtalarını tatlı suya bırakıyor. Şu anda bu göçün zirve yaptığı zamandayız. Geçen sene İncikefali Göçü birinci Kültür ve Sanat Festivali'ni yapmıştık. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Bugün açılışı oldu. Yarın ve pazar günü festivalimiz devam edecek. İncikefali Göçü gerçekten çok gizemli bir yolculuk, çok kutsal bir yolculuk. Arkamızdaki Deliçay üzerinde milyonlarca balık şu anda neslini devam ettirebilmek için akarsuyun tersine şelaleleri aşarak, çağlayanları aşarak nehrin yatağında ilerliyor ve gidebildiği noktada da yumurtasını bırakıyor. Gerçekten olağanüstü bir görüntü var burada bugün. İnsanımızın son derece yoğun ilgisi var. Biz şunu istiyoruz. İstiyoruz ki bu güzelliği hem Türkiye'deki insanlarımız hem de dünya insanı bu güzelliği görsün istiyoruz. Çünkü dünyada iki noktada bu güzelliği görebilirsiniz. Bir Alaska'daki somon balığının akarsuya inat ters yüzdüğünü görürsünüz. Bir de Van'da inci kefalinin tatlı suda şelaleleri adeta uçarak geçtiğini görürsünüz. Bu güzelliği insanımızla paylaşmak istiyoruz. Bu festivalde onun için düzenliyoruz. Geçen seneki festivalden sonra bu sene ilginin çok arttığını görüyoruz ve ondan da mutlu oluyoruz. Şimdi tabii ki bu Türkiye'nin değeri, Van'ın değeri hem ilin tanıtımında, Van'ın ve Van Havzası'nın tanıtımında hem de Türkiye'nin tanıtımında kullanılabilecek önemli bir değer.
Geçen seneki festivalden sonra bu sene gerçekten ilgi çok fazla. Şu anda insanımız akın akın bu bölgeye gelip seyrediyor. Bu güzel gizemli yolculuğu seyrediyor. Festivalimiz bugün başladı. Şu anda etkinlikler devam ediyor. Yarın burada at yarışlarımız olacak. Kırgız köyümüz var bizim. O Kırgız köyümüzdeki vatandaşlarımızın oğlak kapmaca dediğimiz buzkaşı oyunu var yarın. Saat onda başlayacak. Akşam kardeş türkülerin konseri var yine ücretsiz. Pazar günü de bölgenin tarihi ve turistik yörelerine foto safariler yapılacak. O güzellikleri de bu festival sayesinde tekrar gün yüzüne çıkarıp insanımızın dikkatine sunmak istiyoruz. Festival üç gün devam edecek ve bütün izleyicilerinizi sizin aracılığınızla festivale ve bu güzel ve muhteşem yolculuğu seyretmeye davet ediyorum.